Başkanım yol da gel.
İşte.
Buna bir ceza
Allah'ım sa'yimizi meşkur, zembimizi mağfur, dualarımızı makbul eyle, amellerimizi makbul eyle Allah'ım. Allah'ım yediğimiz, içtiğimiz helalinden temiz bu rızıkların dünyada afiyetini, şükrünü sana hakkıyla eda edebilmeyi bize nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Allah'ım sen bizlere tattığımız bu güzel nimetlerin daha güzelleriyle ebedi mükafat yurdu olan cennetinde nasipdar eyle Allah'ım. Allah'ım dünyanın neresinde olursa olsun açsız, susuz, sefil, sefalet içerisinde yaşayan bütün insanlara imdad eyle Allah'ım. Sen bütün dünyada mümin ve müminatın, mazlumun, yetimin, garibin, kurabanın umudu olmuş milletimize yardım eyle Allah'ım. Bu uğurda fedakarlık gösteren başta devlet büyüklerimiz olmak üzere en büyüğünden en küçüğüne kadar bütün kardeşlerimize, ağabeylerimize yardım eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bugün burada kendi sermayelerini toplumun hizmetine vermiş Yüce Rabbimizin ve elleyse lil insan illa ma sa'a, İnsan için ancak çalıştığı vardır kararındaki ayeti kerimesini kendisine şiar edinerek topluma hizmet etmeye çalışan ağabeylerimizin iftarında buluştuk. Sen hizmetlerini daim eyle ya Rabbi. Amellerini makbul, dualarını kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yapmış oldukları ticarette, yapmış oldukları amelde, işte kendilerini muvaffak eyle ya Rabbi. Kendilerini ve çalışanlarını her türlü bela ve musibetten, kazadan, afetten, sıkıntıdan, Ya Rabbi ırak eyle. Kendilerine ve ailelerine sağlık, sıhhat ve afiyette daim eyle Allah'ım. Bu sofranın hazırlanmasında, sunulmasında en büyüğünden en küçüğüne kadar hizmet eden, emeği geçen bütün kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle. Kendilerine ve ailelerine sağlığı, sıhhat ve afiyet ihsan eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha Yasin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, buradaki sanayici abilerimizin yapmış olduğu gibi iki günümüzün birbirine eşit olmaması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten bu memleketi bizlere emanet etmiş olan cümle geçmişlerimizin ruhu için, cümle şehitlerimizin ruhu için El Fatiha.